S B Solar'dan herkese selamlar. Ee, az önceki videomuzda e, aküler arasında seri bağlantı üzerine konuşmuştuk. Şu an paralel bağlantı üzerine konuşacağız. Ee, görmüş olduğunuz gibi karşımızda iki adet on iki voltluk yüz amperlik kapasiteye sahip birer akümüz var. Bu iki akü arasında paralel bağlantı yapacağız. Ee, ondan önce akülerimizin voltajlarını size göstereyim. Artı ve eksi kutba tuttuğumuz zaman e, görmüş olduğunuz gibi on üç volt civarlarında bir voltaj değeri okuyoruz. Bu akülerimizin dolu olduğunu söylüyor bize. Aynı şekilde diğer akümüzü de teyit edelim. Aynı durum var. Şu noktaya da dikkat çekeyim. Montaj yaparken sizler için de önemli bir nokta olabilir. Az önce e, akülerimizin artı kutbu buradayken diğer akünün eksi kutbu buradaydı. Kablolama açısından kolaylık olması için paralel bağlantı yaparken artı kutupları birbirinin karşısına, eksi kutupları da birbirinin karşısına getirecek şekilde e, hizaladık. Şimdi elimize S K P pabuçlu kablomuzu alalım. Akülerimizin başları görmüş olduğunuz gibi vidalı şekilde bunu pabuca geçiriyoruz. Vidamızı sıkıyoruz. Biz burada demo bir bağlantı yaptığımız için fazla sıkmıyoruz. Fakat gerçek kullanımda sizin bunları iyi şekilde sıkmanızı tavsiye ederiz. İki akünün artısı arasındaki bağlantıyı tamamladık. Aynı şekilde burada da aynı tipten bir kablomuz var. Vidayı geçirdik başına. Görmüş olduğunuz gibi eksi taraf için de aynı bağlantıyı gerçekleştiriyoruz. İki akünün artısını birbirine bağladık. İki akünün eksisini birbirine bağladık. Bu yapmış olduğumuz bağlantının ismi paralel bağlantı. Burada ölçmemiz gereken voltaj değerleri yine aynı şekilde on üç volt civarlarında. Bağlantımız doğru mu teyit etmek için akü voltajımızı ölçelim. Siyahı eksiye, kırmızıyı artıya tuttuğumuz zaman on üç volt civarlarında bir değer gördük. Paralel bağlantımız doğru. Ee, ilk videomuzda seri bağlantı üzerinde konuşmuştuk. Şu anda paralel bağlantı üzerinde konuştuk. Bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. İyi günler.